Merhabalar. Bugün Milyoner Empire Tycoon oynuyoruz. Evet. Nasıl bir oyun bilmiyorum. Kazanmak için dokun diyor. Tıklıyorum. 10 seviyeye kadar basma diyor. Ne yapacağım şimdi? No, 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 no. Aa, bastım. Bir daha basayım. Bir daha basayım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Evet. Sonra. Tamam. O 2K param var. Yükselteyim. Hemen lider diyor. Oo, orada kiralık müdür gördüm. Dur dur, bunları geç. Ya. Eğer bakır kasa aç diyor bana. Sıradan Steve işsiz. Tamam. Ne bu, ne yapacak benim için? Hey selam dostum. Gel bakalım. Steve işsiz. Neye basacağım? Teleport. Bunlar herhalde Robux'lu diye biliyorum. Oha, 76K param oldu. Tebrikler, ilk sınırının dedi. Sol taraftaki özellikler kısmından. Kullan dedim. Ha, geldi. Dur ben İngilizce yaptım çünkü hiçbir şey anlaşılmıyor. Ya da hadi ya, Türkçe'de kalsın çünkü bu oyunun Türkçesi çok iyi. Bu oyunda Türkçeyi iyice biliyor. Kiralık müdür gördüm şurada. Aldım. Ne yapıyor? Otomatik benim için para veriyor. Güzelmiş. Seviye atlatalım o zaman. Ha. O burada istediğimiz kadar seviye atlatabiliyoruz. 25 seviye atlasın. Da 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 da. Maxladım. Ne diyor? Kafe. Alalım. Oo. Al. Wow, wow, wow. 103K mı? 10 kere yükseltelim. Kazanmak için dokun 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 dokun. Kılıcı gizle ya. Dokun dokun dokun. Kılıç benim bir işime yaramayacak galiba. Kiralık müdür diyor. Alalım. Buraya dokunsun otomatik. Burada 55K paramız birikmiş. Hemen 10 kere daha yükseltelim. Artık buradan her şey torba için 4K para geliyor.
Üf, üf, mük mük. Evet. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Ya da bu tür oyunlar için. <laughs> Bilmiyorum. Abi şimdi yükselişe geçme. Şimdi daha fazla para kazanmak için yeni dükkanlar açmamız gerekiyor. Evet, ben bunu da seviye atlatayım. O burada 17K para birikmiş. Ben şuradan yükseltelim. Maxlamak üzereyim. Ha, hırsız. Yürü git. Güvenlik falan tutamıyor muyuz ya? Ve bu benim yanımda ne işe yarıyor? Tıklıyorum, para geliyor. Her tıklayışımda daha fazla geliyor ya. Ne kadar? 47K param birikmiş. Ben arttırayım. Oo, dükkana bak. 550K'ya restoran mı? Mesela şurada ne var? 92 milyon. Evet arkadaşlar, önceki videolarım, hatta bundan 2 ay önceki videolarım kasabiliyordu. Evet. O kasma problemini düzelttim ben. Ve artık videolarım kasmıyor. <laughs> Şu hazır neymiş? Aldım, aldım. Üf, bir sürü para verdi. 25'e alalım. 2 kere yükseltelim. Aflamek. Fullleyeceğim ben burayı ya. Onu alalım. 3K para geliyor hızlıca. De. Oo, 106K para birikmiş. Yükselt. Ay. Yükselt. Uf. Saniyede 4.3K para geliyor. Buradan da 1K geliyor. Evet. Ha, malzeme lazım diyor. Malzeme bitti. Hayır, tif. Neyse, para yok zaten. <laughs> Zaten para yok. Niye hırsız gelsin ki? Ben böyle bir dakika şimdi. Bu benim yanımdaki ne işe yarıyor? Ha, bölgelerin maliyetini azaltıyormuş. Ben gidip yine kasa açayım o zaman. Arabalar diyor. Henüz araç alamazsın diyor. Aga ben ne yapayım aracı ya? Aslında milyoner. Aha, altın kasa var. 6K ya. Altın kasadan isteyeceğim. Ha, mevcut ödül diyor.
Ha. Bence 3K'ya bundan açalım. Açtım. Ne çıktı? Mistik çıktı. Tekledim, mistik çıktı. Arkadaşlar %2'lik çıktı. Oo, düşünmüyordum. Kur'an çarpsın bunun çıkmayacağını düşünmüyordum. Bir de bundan açalım, bir daha mistik çıkarsa şaşırırım. Nadir çıktı. Oo, bugün şansım yerimde lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar tatiliniz nasıl geçiyor? İyi geçiyor mu? Mesela bak şunun... Dur. Aga şu ekrandaki ne ya? Allah Allah. Şu ekrandaki ne? Kasa bir işkarını arttırır bilmem ne. Reset çekersem düzelir mi? Düzelmedi. Evet, o zaman videoyu durdurayım, ben bir oyundan çıkıp geleyim. Ama işte çıksam mı çıkmasam mı şimdi? Ya aga. Neyse. Boşver. 2 dakika oyundan çıkayım. Arkadaşlar buraları görmezden gelin. Evet. Buraları geçelim. Buraları geçelim. Hızlıca hızlıca hızlıca. Tamam. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Hızlı, zaten oyun kilitli bir şey var. Evet. <laughs> Hızlı yapın biraz milyoner yapar. Niye adamın elinde bir kere Japon bayrağı var? Ve niye serverda 3 kişi var? Düşünüyorum. Anlamadım. Oy. 73K para yapmış bana. %5 malzemesi kalmış. Hemen malzemelerini yenileyelim. Evet. Buradan hemen. Kazanmak için dokuna basıyorum. Artık yok abi, değil mi? Şimdi özelliklerine bakabilirim. İş karını %17 arttırır. İş maliyetlerini %8 azaltır. Bölge kilidi maliyetlerini %8 azaltır. Oo, 408 param olmuş. Hemen yükseltelim. Max yaptım. Oley. 506K. 550K'ydı, hatırlıyor musunuz mu? 506K'ya düşmüş, çok iyi.
Ben şurayı yenileyim de. Az kalmış şimdi. Hadi 508K yapmam lazım. Seni de topluyorum arasını. 8K geliyor. Oo. Fark etmemişim. Heh. Evet. Açtım. Restoran. 9K geliyor. Oo, oo, oo. Ya, çok zor. Ve yükseltmem lazım. Ne kadar istiyor? 18K bir yükseltme için. Yükseltelim. Daha fazla para geliyor. Ama ben de daha çok zorlanıyorum. Aa, aa, çabuk bas. Aa, 1K para geliyormuş basınca. Oh, bas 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 bas. Daha iyi. Ya basınca zaten. 500 katrilyon yıllar, trilyonlar yıl sonra. <laughs> Şaka şaka gül diye. Evet Memati. Evet. Evet. Hızlı olmam gerekiyor ya. Videonun sonuna kadar. Evet. Evet. Niye bu? Abicim biraz hızlı olabilir miyiz? Biraz hızlı olabilir miyiz? 962K lazım bana. Hızlıca 962K. Bas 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 bas. Hadi. Evet, 27K'yı alalım. Şuradan da 200K gelmiş. 1 milyon param oldu. Müdür kiraladım sonunda. Tam burada 100 yıllar boyunca sabaha kadar var. Tamam mı? 5 kere yükselt. Uf, çok pahalandı ya. 91K 5 kere yükseltme. Hırsız! Hırsız çaldı. Uuu, çalmıştı. Abicim ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Balıkçı git şuradan balık tut, bir yararlı olsun en azından ya. Değil mi arkadaşlar? Malzemesi bitmiş. Malzemesini yenileyelim o zaman. Onun da 6 malzemesi. Ben malzemeleri taşıyacak biri yok mu ya? Benim için. Hızlı hızlı koşma yok mu? <laughs> Shift lock var. Hayır. Çok yanlış yere verdim.
Neyse. Oo, 47K çalmış gidiyor şerefsiz ya. Seni gitti seni. Hadi. 25 kere bir daha yükselttim. 63 oldu 5 kere. 10 kereye geri alalım. Hayvan gibi ya. 11K geliyor tekte. Uuu dostum. Bu çok iyi. Evet. Bir dahaki dükkan için ne kadar istiyorsun sen o kadar? 15 kere daha yükselttim. <laughs> Abi bu hırsızlar var ya çok çakal ya. Gözümün önünde geliyor. Hırsızlık yapıyor. Hemen alalım paralarımızı. Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsa. Ve sürekli tıkladığımızda para gelse. Max, bu da max. O da maxlanmak üzere. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu pastadan bana ya o kadar pastane açtık, bana pasta vermiyorsunuz. O kadar pastane açtık, bana pasta ver ya. Uyuma uyuma. Bak kalk kalk uyuma. Aha ay. Uuu. Evet Ayberk'cim. Benim videomu izle, tamam mı? Bak sen de videoya çıktın, YouTube'a çıktın. Ünlü olacaksın. İleri olacak. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, çok uzun oldu bu video. Nedense bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.